Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Ramazan ayınız mübarek olsun. Uzun zamandır telaşlar nedeniyle Ramazan ayı olduğu için video çekemedik. İnşallah nasipse bugün birkaç video çekeceğiz. Şimdi videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlere arkadaşlar böyle bir önce bez hazırladım. Altına zürafa çektim. Sonra üzerine fil dişi yaptım. Bu hazırladığım iğne, bu ipliğim, ipliğimin numarası arkadaşlar 220. Şimdi sizlere arkadaşlar böyle ip, uzun bir ip kesmedim, kısa ve çabuk olsun diye. Makasım yanımda. İnşallah sizlere çoktan beri isteyip bizim çekemediğimiz videoyu gerçekleştireceğiz. Videomu seyredip kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Şimdi arkadaşlar elime alarak ipimi şöyle bastırıyorum, ucunu tutuyorum. Fil dişine bir tane düğüm atıyorum ve sıkıştırıyorum. Tekrar aynı yere fil dişine girerek ipimi atıyorum. Sonra ikili ipimi alttan atarak büyük bir tane pırpır yapacağım sizlere. Şöyle bir tane büyük pırpır yaptım. İpimi çekerek sonra pırpırın üstüne tekrar düğüm atıyorum. Tam ortasına düğümümüzü atıp sıkıştırıyoruz. Şimdi iki tane küçük pırpır yapacağız arkadaşlar. Birincisi. Bakın arkadaşlar, pırpırımız, küçük pırpırımız gerçekleşti. Şimdi ikinci pırpırımızı yapıyoruz. Tekli ipimiz üstten, çiftli ipimiz alttan çekerek pırpırımızı yapıyoruz. İkinci pırpırımızı yaptık arkadaşlar. Tekrar fil dişine aşağıya iniyoruz. Tekli ipimiz üstten, çiftli ipimiz alttan fil dişine indik. Tekrar arkadaşlar üstte küçük pırpırların yanına boşluğa giriyoruz ve ipimizi sıkıştırıyoruz. Bakın arkadaşlar, şimdi ikinci pırpırlarımızı gerçekleştireceğiz. Birinci pırpırımızı yine aynı yapıyoruz.
Birinci pırpırımızı yapmış bulunmaktayız. Şimdi ikinci pırpırımıza geçiyoruz. Yine tekli ipimiz alttan, tekli ipimiz üstten, çiftli ipimiz alttan ikinci pırpırımızı gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar modelimiz çok basit. Videomu seyrettikten sonra hepiniz yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tekrar aşağıya fil dişine iniyorum. Uzun bir ip bırakıyorum. Sonra arkadaşlar tekrar yukarı çıkıp ipimi düğüm atıp sıkıştırıyorum. Ve şimdi üçlü pırpırımı gerçekleştireceğim. Birinci pırpırım. Bakın arkadaşlar, pırpır yapımı çok kolay. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırıma geçiyorum. İkinci pırpırımı da yaptım arkadaşlar. Sonra tekrar fil dişine iniyorum. Uzun bir ip bırakıp düğümü sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın çok güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar yukarı tekrar çıkıp düğümü sıkıştırıyoruz. Aynen böyle. Sonra tek birinci pırpırımızı yapıyoruz. Pırpırımızı sıkıştırıyoruz ve ikinci pırpırımıza geçiyoruz. Arkadaşlar pırpır yapımı çok kolay. İkinci pırpırımızı da yaptık. Bakın arkadaşlar 2 2 2 2 8 tane pırpır yaptık. Sonra arkadaşlar şöyle ipimizi, uzun iplerimizi tutup alttan iğnemizi batırıyoruz ve tekli ipimizi üstten, çiftli ipimizi alttan bağlama işini gerçekleştiriyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi düğümümüzü sıkıştırıyoruz. Ve bakın böyle çok güzel bir model ortaya çıktı. Videomu seyredip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Şimdi arkadaşlar kesiyorum. Tekrar ipimi takıp ikinci modelime geçeceğim. Şimdi arkadaşlar videomu kızım çektiği için beyaz örtüde biraz daha gözükmediği için altına bir örtü sermek istedik. Şimdi arkadaşlar bunu Dörtlü pırpırlı yaptık. Şimdi beşli yapacağım. Tercih sizlerin. Nasıl isterseniz öyle yapın. Modelimi tekrar baştan anlatıyorum. Fil dişimin üstüne uzun bir pırpır yaptım. Onun üzerine çıkaraktan ikişer ikişer pırpır yapıp sonra belini bağladım. Ama şimdi ben size tekrar bir tane daha göstereceğim. Bu 5 pırpırlı olacak inşallah. Şimdi başlıyorum. Fil dişinin üstüne düğümümü atıyorum ve sıkıştırıyorum arkadaşlar. Büyük bir tane pırpır yapıyorum. Sizlere de yavaş yaparaktan göstermek istiyorum arkadaşlar. Büyük pırpırımı yaptım ve sıkıştırdım. Sonra yukarı çıkıp tekliği alttan, çiftliği üstten atarak büyük pırpırın üstüne düğümü sıkıştırıyorum. Şimdi arkadaşlarım iki pırpır yapacağım. Birincisini yapıyorum. Pırpır yapmak çok basit. Birinci pırpırımı yaptım arkadaşlarım. İkinci pırpır. Tekli ipim üstten, çiftli ipim alttan ve pırpırımı gerçekleştiriyorum. İkinci pırpırım da oldu arkadaşlar. Sonra tekrar fil dişimin üstüne giriyorum ve uzun bir ip atıyorum. Arkadaşlar bu attığım iplik birazcık uzun olacak. Sonra ipimi sıkıştırıp tekrar üstteki uzun ipe giriyorum. Bakın arkadaşlar. Düğümü sıkıştırdım. Sonra tekrar birinci pırpırımı yapıyorum. Pırpırımı yapıp sıkıştırdım birinci pırpırımı. Şimdi ikinci pırpırıma geçiyorum. Tekrar size anlatıyorum. Tekli ipim üstten, çiftli ipim alttan ve pırpırımı iğnenin ucuyla çekerek düzleyip sıkıştırdım. Bakın arkadaşlar. Şimdi tekrar fil dişime iniyorum. Bazen böyle hatalar olabiliyor arkadaşlar. İpler sıkışabiliyor. Düğümümü açtım arkadaşlar. Şimdi tekrar yukarı düğüm atıp sıkıştırıyorum. Ve birinci pırpırımı yapıyorum. Öbür modelimde arkadaşlar 2 2 dörtlü yapmıştım pırpırı. Bunda beşli yapacağım. Şimdi ikinci pırpırımı yapıyorum.
Pırpırımı yaptım arkadaşlar. Şimdi alta tekrar iniyorum. Ve birazcık bol bırakıyorum. Düğümü sıkıştırıyorum. Sonra tekrar yukarı çıkıp tekli ipim üstten, çiftli ipim alttan ipimi sıkıştırıyorum. Şimdi tekrar pırpır yapıyorum. Şimdi ikinci pırpırıma geçiyorum. Bakın arkadaşlar, pırpır yaptıktan sonra sıkıştırırsanız daha güzel olur. Bakın birinci pırpır, ikinci pırpır, üçüncü pırpır, dördüncü pırpır. Şimdi fil dişine iniyorum tekrar. Büyük bir ip atıyorum. Sıkıştırıyorum düğümümü. Sonra tekrar yukarı çıkıp uzun bir ip bırakıp düğümümü sıkıştırıyorum. Şimdi tekrar pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım arkadaşlar. Biraz büyük oldu. Bunu küçültebiliriz. Pırpırımı sıkıştırdım arkadaşlar. Şimdi son pırpırıma geçiyorum. Düğümümü attım, pırpırımı yaptım ve sıkıştırdım. Bakın arkadaşlar, aşağıya inerek çıkarak inerek çıkarak 2 2 5 tane pırpır yaptım. Şimdi elimle tutup yaptığım uzun pırpırların altından ipimi, iğnemi geçiriyorum. Tekli ipimi üstten, çift ipimi alttan aynı pırpır yapar gibi modelimin belinden bağlıyorum. Bunu beşli yaptım arkadaşlar. Bakın, sonra düğümü sıkıştırıp sonra elinizle böyle düzeltirseniz çok güzel olur. Bakın arkadaşlar, çok şahane oldu. Bu dörtlü pırpırlı, bu beşli pırpırlı. Tercih sizin. Hangisini yapmak istersiniz? Bana soracak olursanız modelimin bitişinde telefonum çaldığı için ara vermek zorunda kaldık. Arkadaşlarım, önce zürafa yaptık, sonra fil dişi yaptık, sonra dörtlü pırpır yaparaktan belini bağladık, dörtlü yaptık. Sonra ikinci modelime geçip 2 2 pırpır yaparak 5 5 pırpırlı yaptık, belini bağladık. İki model gerçekleştirdim. Tercih size kalmış. İster 4 pırpırlı yaparsınız, ister 5 pırpırlı. Bana soracak olursanız her ikisi de çok güzel oldu. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Videomu seyrettikten sonra abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Allah'a emanet olun. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim.